Evet, bugün bir İzmir'de video çekmek için dışarı çıktım ama maalesef karşı tarafta çıkan orman yangını bütün İzmir'in üzerine böyle bir is bulutu şeklinde kaplamış durumda. Şimdi istikamet Konak Meydanı, oraya doğru yürüyoruz bakalım. Evet, öğle yemeğini burada çarşının içinde köfteci kardeşlerde yedik. Şimdi gidip tatlımızı da yiyeceğiz. Evet, yalnız gerçekten köftesi çok lezzetli köfteci kardeşlerin. An itibariyle fiyat listesi böyle. Şimdi buradan tekrar dönelim bakalım Kemeraltı Çarşımıza. Kemeraltı Çarşısı artık özelliğini çok yitirmiş. Her ne kadar iki bin yirmi yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmiş olsa da artık varsa yoksa hazır giyim, konfeksiyon ve biraz da kuyum işleri. Yani aslında hiç fark etmeden böyle hanların içine girebiliyorsunuz. Tam avlusu hanın. Genelde bu tür dükkanlar, yemek yeme yerleri, kafeler, kahvehaneler, çay ocağı, her şey var. Evet, arada böyle güzelliklere denk gelebiliyoruz. Mesela eski bir hamam yapısı yine çarşının içine katılmış. Evet, böyle pejmürde hanlardan sonra çok güzel restore edilmiş hanlar da bulunabiliyor. Arada karşımıza çıkıyor. Gerçekten çok güzel, avlusunu çok güzel değerlendirmişler bu hanın. Evet, aslında bu han Küçük Kara Osmanoğlu Han. Günümüzde otel olarak kullanıyor üst katı da. Agora, Old Town, otel ve pazar olarak. Aslında tabii bulunduğumuz yer itibariyle tam Agora. Yani eski İzmir'in limanına bağlanan en önemli çarşısı. Ta eski Yunan zamanından beri, Roma döneminden beri en önemli meydanı olan Agora. Bu da Ucube Belediye Otoparkı. Hakikaten şurada şöyle bir yapının anlamsızlığı da ayrı bir konu. Ve buradan da işte o İzmir'in Kemeraltı Çarşısı'nın başladığı nokta. Önce Gıda ürünleri, balık, sakatat, meyve, sebze, daha sonra giyim. Ama eskiden böyle değil tabii. Sektör bazında hep bölünmüştü. Samancılar Çarşısı, Semerciler Çarşısı vesaire. Bu şekilde her bir sokağın boyunca ayrı bir esnaf grubu ticaret faaliyetlerine devam ediyordu. Evet, tatlıyı da burada yedik. Tarihi Basmane Lokmacısı'nda.
Abi bir tane Nescafe var.
Evet, çarşının artık yavaş yavaş sonuna doğru gidiyoruz. Biz genelde buranın en ana caddesi olan Anafartalar Caddesi boyunca yürüdük. Aslında biraz kafayı kaldırıp baktığımız zaman çok güzel detaylar yakalamak mümkün oluyor. Bunlardan bir tanesi burada gördüğünüz aslında Filibeli Han. Şu anda içinde anladığım kadarıyla bir restorasyon çalışması var veya bakın böyle güzel detayları arada yakalamak mümkün.
Şu tarafta da var aralarda.
Evet, karşıda kapalı çarşısı. Evet, halen havadan kesif bir is kokusu. Yani inanılmaz, her tarafı duman sarmış. Karşıyaka tarafından gelen duman maalesef gerçekten insanın canını çok yakıyor. Evet, gezimizin sonunda çıktığımız hükümet konağının da bulunduğu Konak Meydanı ve Saat Kulesi, İzmir'de Kemeraltı Çarşısı'nda yapmış olduğumuz geziyi burada noktalıyoruz.